Bacanak.
Bacanak.
Enişte.
Enişte. İşaret parmağı. Enişte. Yenge. Teyze.
Gelin.
Gelin.
Damat.
Damat. Damat.
Düğün.
Düğün. Düğün.
Dernek.
Dernek. Elimizi C harfi yapıyoruz. Dernek. Dernek.
Öz.
Öz. Bana ait. Öz.
Üvey.
Üvey. Aynı zamanda tekrar etmek.
Sevgili.
Sevgili. Sol tarafa kalbin üstüne sevgili. Bu da aynı zamanda aşk.
Kuma.
Kuma. Kuma. Aynı zamanda diğer işareti de şikayet etmek.
Kardeş.
Kardeş. Kız kardeş. Erkek kardeş.
Arkadaş.
Arkadaş. Dost. Ahbap.
Öksüz.
Öksüz. Parmağımızı kıvırıyoruz. Öksüz.
Yabancı.
Yabancı. Avrupa.
Ahbap, dost.
Ahbap, dost.
Düşman.
Düşman, elimizi yumruk yapıyoruz. Düşman. Düşman.